Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Bugün size hem televizyon ekranlarına hem de YouTube'a çok yakıştığını düşündüğüm, herkes de öyle düşünüyor olmalı ki 2,5 milyon takipçisi var. Severek, ilgiyle takip ettiğim Refika Birgül'den ve onun harika İngilizcesinden bahsedeceğim. Dikkat ettiyseniz inceleme demiyorum çünkü öyle sağda solda bir iki yerde konuştuğu İngilizceden bahsetmiyorum. Tamamen İngilizce olan ayrı bir YouTube kanalı daha var ve orada tüm dünyaya Türk yemeklerini anlatıyor ve bence de harika bir iş çıkarıyor. Dediğim gibi İngilizce kanalındaki videolara bakacağız ama başlarken bundan 8 yıl önce bir toplantıda yapmış olduğu İngilizce sunum videosu var. Ben onu incelemek istiyorum. Bir de bir ufak hatırlatma yapayım. Videonun kalanında kendisinden Refika diye bahsedeceğim. Çünkü biliyorsunuz kendisinin marka adı. Lafı fazla uzatmayayım, hemen videomuza geçelim.
Hello everyone. Today I would like to tell you something I have come up. I'm 34 years old. Something I've come up recently, actually feeling it but putting into words recently. Believe it or not, 5 years ago, I was a general manager of a hospital with 300 people,
Evet, zaten bu videoyu izlediğinizde göreceksiniz. Kariyerinden bahsediyor. Yemek alanında bir üne kavuşmadan önce özel sektörde yöneticilik düzeyinde çalışmış, bazı reklam ajanslarında çalışmış, yani bir takım 30 yaş öncesi tecrübeleri de olmuş. Bu arada Robert College mezunu kendisi. Tabii dile yatkınlığı ve İngilizcesinin bu kadar iyi olması da onunla ilgili bir dönem yurt dışında da eğitim almış. Onun da tabii katkıları büyük.
350 people working in it. Almost working like 17 hours a day, dreaming about it at night as well. On the other side, since I was a child, I created recipes, and these recipes,
Evet, since I was a child I created recipes diyor. Hadi adettendir. Refika'nın da birkaç tane hatasını bulalım. Tabii ne kadar iyi İngilizceniz olursa olsun kendi ana dilimizde de hata yapıyorsak pekala hedef dilde de hata yapabiliriz. Ben de İngilizce konuşurken gün içerisinde onlarca hata yapıyorum. Çok da normal bu. Burada since I was a child yapısından sonra tabii bir perfect yapı bekliyoruz değil mi? Yani since I was a child I created recipes'den ziyade I have always created recipes gibi bir yapı olsa daha güzel olurdu. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
if you go to a fish restaurant, if you go to a kebab house, almost same mezes everywhere, same techniques. We make the mücver always from kabak, which is zucchini, and we make the künefe, we make the güllaç only on Ramadan. For what reason, we don't know.
Burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Farkındaysanız hemen hemen bütün yemek isimlerini, kabak dahil, sonra onun İngilizcesini de söyledi ama Türkçe söylüyor. Şimdi bunu bazen İngilizce konuşurken arkadaşlara da söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar, yemek isimleri özeldir. Bu nedenle lahmacunun dünyanın her yerindeki adı lahmacundur. Buna Turkish pizza demek hem lahmacuna büyük hakaret, hem Türkçemize büyük hakaret, hem de karşı tarafa bir hakaret. Çünkü karşı taraf Turkish pizza deyince yani ne yani Türkler de mi pizza yapıyor gibi bir şey anlıyor sizden. Lahmacun özel bir yemek ve sadece bu coğrafyada yapılan bir yemek. Dolayısıyla onun ismi lahmacundur. Ha, gittiniz başka bir ülkeye, lahmacuna çok benzer bir başka yemek olabilir. Onun da oradaki adı bir farklı yemektir. Yani düşünebiliyor musunuz sushi'ye farklı bir isim verdiğimizi? Değil mi? Yani neyse yemek onun özel adını o dilde telaffuz ediyoruz. Bu anlamda da tabii bu işi çok iyi bilen biri olduğu için Refika da gayet düzgün kullanıyor.
She will give it to her grandchildren and, oh, grandma had a cookbook. They would never know that it wasn't sold. <laughs> So afterwards, after I went out, about 1 hour later, they called me and Refika, we love the book and we would like to publish it.
Evet, şimdi biraz diğer videolarına bakalım. Yani o İngilizce kanalındaki videolara bakalım. Şimdi kanalı bu. Tabii ki bir ekiple çalışıyor. Çok güzel de başarılı da bir ekibi var. Harika bir kanal. Kanalda bir tane videosu var. Ben önce size onu bahsedeceğim. Kanalda kapak videosu olarak da bu çıkıyor karşımıza. Humus'la ilgili bir video. Önce onu izleyelim.
Today with you guys, I would like to make the best hummus that you have probably tasted in your life. It's going to be so easy. We're going to make it in 10 minutes, but it's the details that will make it great. Let's start. The hummus. Hummus is a mixture of tahini,
Bu arada az önceki videoyla karşılaştırdığınızda bu 8 yıllık gelişimi bilmiyorum görebiliyor musunuz? Az önceki o sunum videosunda daha böyle takılan, aralarda çok ığlayan bir konuşması varken işte like gibi böyle bizim gap filler dediğimiz kelimeleri daha çok kullanıyorken bu videolarda çok daha özgüvenli ve çok daha net bir İngilizceye sahip. Bir de tabii şu an yemek anlatıyor. Yani asıl işi bu. Yemek tarifi anlatıyor. Yemeğin ne olduğunu, nasıl yapıldığını anlatıyor. Belki binlerce kez yapmış olduğu bir pratik olduğu için de bu alanda daha iyi olabilir. Orada biraz daha hayat hikayesini anlatıyordu ama bu videolarda bence daha başarılı. Müthiş bir İngilizcesi var, zaten göreceksiniz.
lemon juice and chickpeas with a bit of olive oil or some kind of oil. To make the easiest one, we put the chickpeas into the processor, add a bit of tahini, lemon, garlic and olive oil and salt. When I really want hummus and I just have 5 minutes, I do this. But another 5 minutes, it becomes an incredible other hummus, which is again so easy to make, but tastes amazingly better.
Evet, çok güzel bir anlatıyor. Yani insanın böyle bayağı tarifi izleyesi de geliyor. Yani o da hoş bir şey. Bir de bir diğer videosu var. Şu an en güncel videosu. Onu izleyelim sizinle.
Orada da bize, evet, kanalından bakalım şöyle. Evet, en güncel videosunu izleyelim. Ramazan pidesi tarifi veriyor. Hadi onu izleyelim.
Today, I want to teach you how to make this incredible smelling, crunchy and very soft inside pide. And afterwards, together with Burak, we're going to make something like an İskender. It's a recipe that I have made up when I was 15. So it's so easy to make.
Evet, en başta size söylediğim konu işte pide diyor, İskender diyor. Bunlara hiç böyle gereksiz İngilizce isimler bulmaya çalışmıyor. Çünkü bunlar orijinal isimleri olan bu bölgeye ait yemekler.
So you guys can make it as well, very, very easily. Now, Mr. Arpak, the dough.
Yes, we are starting with the dough, and to make it a bit quicker, we are gonna need lukewarm water. To do that, I have around 300 milliliters of cold water and I'm adding some hot water in it.
So make it 350, okay.
350.
It has to be a little warmer than your finger. That's the
Buradaki a little derken ki little kelimesi sizin de kulağınıza takılıyor mu? Evet, benim de takılıyor. Çünkü Refika bir dönem Londra tecrübesi yaşamış. Dilindeki o İngiliz aksanı bazı konularda hissediliyor. Little da bunlardan bir tanesi. Biliyorsunuz Amerikan İngilizcesinde little, İngilizler biraz daha T'yi vurarak little şeklinde telaffuz ediyorlar. Bunu da Refika'dan örneğiyle duymuş olduk.
heat.
And that's how you feel it.
This amount of water is needed for 2 Ramazan pidesi.
Yeah, like we have the lukewarm water. I'm adding
<laughs> Two Ramazan pidesi. Bayağı böyle hani artık tamlama şeklinde de özel ismini veriyor. Evet, Ramazan pidesi. Ramazan pidesi bence de yani I need two Ramazan pidesi diyebilirsin. Neden olmasın?
1 tablespoon yeast into the water and 1 teaspoon sugar.
When we use a dried yeast, dried yeast is sleeping, and by adding it with water, we wake it up. And the sugar helps the yeast to wake up with energy. When they wake up, the first thing they want to do is eat.
Bu arada tabii şunu da söylemem lazım. Benim de hoşuma giden bir şey. Ben hep bundan yanayım. Anlaşılabilir bir İngilizce konuşuyor olduktan sonra illaki İngilizler gibi, Amerikalılar gibi, Avustralyalılar gibi konuşmamıza gerek yok. Hem cümleleri kuruş şeklimiz, hem kelimeleri telaffuz ve vurgu şeklimiz kendi ana dilimizi yansıtıyor olabilir. Yani Refika'ya dünyanın neresine gidiyor olursanız olun bir Türk olduğu, bir Orta Doğulu olduğunu hemen iyi kötü anlarlar. Çünkü dilinde çok bariz ve belirgin bir Türk aksanı var.
Ve bu çok güzel bir şey. Yani özellikle tabii ki bir sesle ilgili bir iş yapmıyorsak, oyuncu değilsek, bir ses sanatçısı değilsek, gidip üniversitede ders anlatmayacaksak, İngilizceyi bir araç olarak kullanacaksak çok da böyle telaffuz ve aksan odaklı olmamak lazım. Harika bir özgüven örneği karşımızda.
doesn't get dry.
When the dough rises, it's time to make this great pide. But the topping is really important. And to do that, I had a tablespoon of butter. I melted it. Now I'm going to add 3 tablespoons of water in it. And I have 2 egg yolks. This is going to make the top of the pide very, very tasty. So to this egg yolks, I add the butter and the water mixture. And this is ready. And then we also need some nigella and sesame seeds, and I put them on my side.
Evet, very very tasty değil mi? Sonuçta Türküz. Çok çok lezzetli. Bakın bizdeki bu çok çok, hani bazen hocalar der ya işte bu very very kelimesini çok kullanmayın. Onun yerine işte başka şeyler kullanın gibi. Ama biz de significant demektense işte very important demeyi daha çok tercih ediyoruz. Bu bizim biraz ana dil etkimizle de ilgili. Refika çok büyük ihtimalle bunların yerine kullanabilecek çok farklı kelimeler de biliyordur ama başka videonun başka yerlerinde de gördüm çünkü. Bu very very kelimesini çok kullanıyor. Çünkü öyle biz daha iyi hissediyoruz yani. Very very delicious deyince çok çok lezzetli dediğimize zannediyoruz ki öyle de diyoruz. Türk olarak ben onun ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Ama bir yabancı bunu yadırgayabilir. Yani ana dil İngilizce olan birisi bunu yadırgayabilir.
To make the pide, everything I need is here. I also need a baking paper. I crush it to give a nice shape. Then I put a bit of water to my counter. Why do I do this? For it to stick and stay like that. I want to enlarge the pide, and how it's traditionally done is either with breadcrumbs or with some semolina.
Müthiş ya gerçekten, yani Türkçeyi kullanır gibi harika şekilde İngilizce tarif veriyor. Çok güzel anlatıyor. Tarifleri de harika bu arada tabii, yani ben Refika'nın aynı zamanda tariflerinin de hayranıyım. Ama İngilizce kanalındaki İngilizce tarifleri de yine birbirinden güzel, birbirinden başarılı. Yabancı dilin bize mesleki anlamda kattıklarını hep dile getiriyorum biliyorsunuz. Refika'nın kariyerinde de bence yabancı dil bilmesinin, İngilizcesinin bu kadar iyi olmasının çok büyük etkisi var. Kendisi de bunun farkında olmalı ki tamamen ayrı bir YouTube kanalı, İngilizce YouTube kanalı açmış. Geldiğimiz noktada Refika belki de Türkiye'nin en iyi 5 aşçısından biri değildir. Belki de öyledir, bilmiyorum. Ama inanın bana yurt dışından bakanlar için bir yabancı gözüyle Türkiye'nin en iyi 5 aşçısından biridir. Çünkü Refika işini İngilizce olarak da yapabiliyor.
İşini onlara anlatabiliyor. Hatta pazarlayabiliyor ve satabiliyor. Dolayısıyla bir yabancı gözüyle dünya pazarına baktığımızda Refika gerçekten büyük bir marka oluşturuyor. İşte dilin size kattığı tam olarak bu. Belki de Refika bu anlamda bize çok ilham verecek bir iş yapıyor. Bugün için benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki anlatılanları faydalı buluyorsanız ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bu ve benzeri içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Sağlıcakla.